Herkese şenlikler arkadaşlar. Ee, bilindiği üzere genelde Müslümanların, bildiğim kadarıyla diyeyim onu, Müslümanların hac yapma ritüelinde bir kural vardır. Ee, hacca gidemeyen kişi sağlıktan dolayı yerine başka bir insanı hacca gönderebiliyor. İşte bu kızıdır, oğludur. Yani aileden bir kişi olmak zorunda. Yani kan bağı olmak zorunda bildiğim kadarıyla. Bunu hacca kendi yerine gönderiyor. Yani e, bir kişi işte şu işim olursa hacca gideceğim ya da şu kadar para biriktirebilirsem hacca gideceğim sözünü eğer e, inandığı Tanrı'ya vermiş ise, sağlık ya da başka bir nedenden dolayı gidemiyor ise yerine vekilen başka birini gönderebilir. Bildiğim kadarıyla. Peki bunun kökeni nereye kadar gidiyor? Bizim Hattilere yani Hititlere kadar gidiyor. Şimdi burayı okuyalım arkadaşlar. Kummani, bu arada arkadaşlar belirteyim, Kummani bir şehrin, ülkenin adıdır. Ve orada yaşayan insanlar Kuman, yani bizim Kıpçaklar. Onu da belirtelim ayrıyeten. Kummani ülkesine gittiğim zaman babam Kummani tanrısı Hepat'a tapınma törenine gitmek için söz vermişti. Fakat tören henüz gerçekleştirilmemişti. Böylece bu törene katılmak benim için kaçınılmaz oldu. Bu yüzden Kizzuvatna'ya gittim ve aşağıdakileri söyledim. Babam burada bulunamadığı için onun sözünü yerine getirmek üzere buradayım. Burada görmüş olduğumuz gibi Hattilerde de Kumanların yani Kıpçakların tanrısı Hepat'a tapınma törenine söz veren bir adam bu törene katılamadığı için yerine oğlunu gönderiyor törene katılabilmesi için. Bu daha sonra İslam dinine giriyor ve İslam dininde yer buluyor. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.